Adım Rafael Levi. Bright Data'da çözüm danışmanıyım. Bright Data ile beş yıldan fazla birlikteyim. Buradayım, deneyimimi paylaşmak, gördüklerimi, müşterilerin ihtiyaçlarını ve daha iyi yollarını paylaşmak için. Bugün müşterilerden sürekli olarak gördüğüm birkaç sıkıntı noktasına odaklanacağız ki bu genellikle engelleme ile ilgilidir. İstikrar, performans, ölçeklenebilirlik ve elbette ki tüm bunlar zaman ve süreç içerisinde sonuçlanmaktadır. Bu web seminerinin amacı size tekerleği yeniden icat etmek yerine, zaten sizin için mevcut olan teknolojiyi icat etmek yerine sizin için doğru modeli seçmenize yardımcı olmaktır. İşte teknolojilerin içeride geliştirme ve dış kaynak kullanımını temsil eden bir model. Örneğin sadece proxy kullanacaksanız scraper'ları ve teknolojileri geliştirecek bir geliştirme departmanına ihtiyacınız olacak. Yukarı çıkarak veriyi satın alabilirsiniz, tabii ki göreceksiniz. Bu, teknolojileri geliştirmenize gerek olmadığı için daha maliyet etkin bir çözüm haline gelir. Zaten bunu size yapan şirketleri kullanıyorsunuz. Yani birkaç model var. Daha önce belirttiğim gibi içeride çözümde her şeyi geliştirdiğiniz, sadece proxy altyapısını kiraladığınız ve geliştiricilerinizin her şeyi geliştirdiği web proxy yönetimi, web kilidini açma teknolojileri, veri analizi ve yeniden analizi, veri doğrulamaları ve teslimatı gibi hibrit kombinasyonlar bulunmaktadır. Proxy altyapısını kiralayarak web kilidini açma ve tarayıcı otomasyonuyla veri analizi, doğrulama ve teslimatını ekibinize bırakabilirsiniz. Sunucusuz çözümler ayrıca üçüncü taraf sağlayıcıda ayrıştırma ve yeniden ayrıştırma işlemlerinin yapıldığı yerlerdir. Veri hizmeti zaten toplanmış veriyi satın alıp ayrıştırmanızı sağlar ve yeniden kullanmanızı mümkün kılar. Sadece veriyi kullanın çünkü işinizin özünü düşünmeniz gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli. İşinizin özü veri kazımı ve toplama mı? Yoksa işinizin özü veriyi işlemek ve başka bir amaca yönelik olarak kullanmak mı? Bugün proxy optimizasyonu hakkında konuşacağız. Farklı hibrit scraping çözümleri hakkında konuşacağız ve scraping işlevlerinden bahsedeceğiz. Ve proxy optimizasyonu ile başlamak istiyorum. Proxy işleminize başlarken proxy işleminizle neler olup bittiğini izleyebileceğiniz bir tür yönetim aracına sahip olmanız çok önemlidir. Tabii ki şimdi ekibiniz bunu inşa edebilir veya orada mevcut olan yazılımları kullanabilir. Örneğin GitHub üzerinden indirebileceğiniz açık kaynaklı Bright Data Proxy Manager. Bilgisayarınıza yerel olarak veya uzaktaki bir sunucuya yükledikten sonra sunucunun I P'si veya yerel ana bilgisayar I P'si ile iki yüz doksan dokuz numaralı bir bağlantı noktası ile erişebileceksiniz.
Şimdi burada farklı bağlantı noktaları oluşturacağız. Bu noktalar farklı ağlara atanacaktır. Ve kullanacağımız bağlantı noktasına bağlı olarak isteğe atanacak I P'nin türü değişecektir. Peki neden bir proxy yöneticisi olarak yönetim araçlarına ihtiyacımız var? Logları görebilmenizin önemli olmasıdır. Proxy üzerinden isteklerin başarı oranının, bant genişliğinin ve durumunun görüntülenebileceği şekilde ayarlanabilir. Örneğin işte coğrafi konumu kontrol etmek için hızlı bir istek, yanıtı görebiliriz. Bu, burası için belirlenmiş bir porta atanan I P adresidir ve burada yan yana formatında görüntülenmektedir. Başlıklar her şeyi sağlar. Bu yüzden şu anda başarılı olduğumuzu biliyoruz. Bant genişliğine sahibiz ve genel olarak bu proxy işlemlerinizi optimize etmek için çok harika bir araçtır. Liman kurulumuna içeri girerseniz daha fazla seçenek mevcut. Örneğin çok önemli kurallar. Kurallar eylem tetikleyiciye bağlıdır. Örneğin bir tetikleyiciyi ele alalım. Durum kodu olacak. Örneğin dört yüz üç olacak. Yerel ana bilgisayar ve yirmi dört bin numaralı bağlantı noktası üzerinden istek gönderirsek ne anlama gelir? Ve yanıt durumu dört yüz üç olacak. Yeni bir I P adresiyle tekrar denemek için başka bir şansımız olabiliriz. Ve işte sadece deneme mantığını oluşturduk. Size sunulan daha fazla şey var. Örneğin resimleri veya M P üçleri, M P dörtleri veya videoları indirmek istemiyorsanız yanıtsız bırakabilirsiniz. Daha fazla yapabilirsiniz. Yanıt gövdesini alabilirsiniz. Yakalama ekleyebilirsiniz. I P'nizi değiştirip tekrar deneyin ve benzer işlemleri yapın. Seçenekleriniz çok. Kodlamak için ekibiniz var. Neden yapmayasınız? Açık kaynaklı, ücretsiz kullanılabilir, indirilir, kullanıcı dışarıdaki teknolojilerle daha iyi iş yapmanıza yardımcı olabilir. Şimdi doğru iş için doğru I P'nin kullanılması önemlidir. Örneğin veri merkezi I P'leri, konut I P'leri ve OnLocker'a sahip olduğumuz anlamına gelir. Ve size farklı bir I P türü kullandığınızda ne fark yarattığını göstermek istiyorum. Bunun için bir Visual Studio kullanacağım. Örneğin hedef bir web sitesine bir istek gönderen basit bir istek betiğim var. Proxy yapılandırması kullanır. S S L hatalarını yok sayar ve proxy yöneticisini kullanacağız. Yani yirmi dört bin numaralı bağlantı noktasıyla yerel bir ana makine üzerinden gönderiyoruz. Port yirmi dört bin veri merkezi I P. Ve görelim. Öyle. Bu isteği gönderirsek şimdiden bir karmaşa olduğunu görebiliyorum. Engellendi. Amazon isteği engellediğinde bazen gereksiz bilgi gönderir. Ve işte burada örneğin dosyayı açarsak ve içeriğine bakarsak görebileceğiniz gibi burada hiç veri yok.
Sonra bir konut I P'si kullanmak istiyorum. Yani burada tekrar bir konut I P'si kullanıyoruz ancak herhangi bir başlık sağlamıyoruz. Çerez yok. Tam bir talep çıplak olarak ifade ediliyor. Sadece bir konut I P kullanmak yardımcı olmayacak. Örneğin burada yanıtın veri merkezi I P'sinden biraz daha büyük olduğunu görebiliriz. Ancak gerçekten burada herhangi bir tür veri aldığımızı şüpheliyim. Görelim. Muhtemelen bir yakalama durumu var. Bunu da açalım. Dosyayı açalım ve inceleyelim. Pat, bir yakalama. En azından şimdi veriye sahibiz. Yani sadece bir veri merkezi gibi rastgele bir yanıt değil ama veri elde ettik. Ve üçüncü olarak kilidi açıcıyı kullanmak istiyorum. Şimdi bu web sitesinin çalışmasını sağlamak ve verileri sağlamak için gereken başlık ve çerezleri seçip ekleyecek bir teknolojidir. Dolayısıyla Unlocker bölgesinden Amazon'un ürünü gibi karmaşık bir siteye basit bir curl komutu göndererek verileri kolayca geri almanız mümkün olacaktır. Ve bakalım buraya. Bir şeyimiz var, hadi birlikte açalım. Pat, ürünün verilerini elde ettik. Tüm H T M L'i ve buradaki tüm verileri aldık. Öylece doğru ağı kullanarak, doğru aracı kullanarak kolaylıkla verilere ulaşabilirsiniz. Şimdi bir sonraki adım olarak aynı ağları kullanalım tarayıcı otomasyonuyla. İşte bir tarayıcı betiğimiz var. Kullanıyoruz Puppeteer ile. Çok kullanışlı bir araç. Aynı ürünü hedeflemek için birlikte çalışalım ve işbirliği yapalım. Görebileceğiniz gibi ayrıca proxy yöneticisini de kullanacağız. Başlangıçta veri merkezi I P'si ile başlayacağız. Tarayıcı otomasyonu kullanırken başlıklar eklemenize gerek yok. Tarayıcılar zaten kendileri tarafından eklenmiştir. Ancak Puppeteer kullanırken açılan tarayıcı Chromium'dur ve web sitesi Chromium olduğunu algılayabilir ve tarayıcı otomasyonu olduğunu anlayabilir. Şimdi burada bir deneme yapalım. Konuştuğumuzdan beri göstermek istiyorum başka bir şey. Daha önce gördüğünüz gibi bunlar tekil isteklerdi. Bu ürünü ne zaman açacağız? Tarayıcıda, işte tarayıcı burada ne kadar fazla isteğin geldiğini ve bunun aslında düz bir A P I isteğinden ne kadar daha fazla bant genişliği kullandığını görebilirsiniz. Bu yüzden her zaman doğru scraping yöntemini seçmenizi öneririm. Eğer tek bir istekle A P I ile yapabiliyorsanız yapın, tarayıcıya ihtiyacınız varsa gereksiz olan şeyleri çıkarın ve tarayıcı ile veri merkezi I P'sini de görüntüleyin. Farklı bir ağ türünü deneyelim. Böylece bu betiği durduralım ve başka bir şey yapalım. Şimdi bir konut kullanacağız. Sadece bunu sileyelim. Böylece başka bir dosyamız olabilir.
Ve patlama. Şimdi bir tarayıcı ile bir konut I P'si kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Site yüklendi, ürün elimizde bulunuyor. Ve tüm talepler bize geliyor. Bir sonraki şey, kuralların açık olduğunu gördüm. Resimler yüklenmiyordu. Hadi bakalım buraya bakalım. Örneğin şimdi tazeleyelim. Komut tamamlandı. Tekrar çalıştıralım. Tamam. Tüm veriler burada görülebilir. Evet, bu tarayıcı otomasyonu ile konut I P'si Amazon'dan bilgi almanıza yardımcı olabilir. Ancak göstermek istediğim şey, konut I P'lerini kullanırken sadece web sitesini yüklerken görebileceğinizdir. Bu nedenle dikkatli olmanız önemlidir. Yaklaşık yedi megabayt kullanıldı ve hala devam ediyor çünkü tarayıcı yeterli verimliliğe sahip değil. Tarayıcı belirli bir ürün için gerekli olmayan istekleri indirmek için her zaman çalışır ve bu gereksiz istekleri indirir. Eğer hatırlarsanız, durumda birçok isteği engelleyebiliriz ve hatta belirli istekleri de engelleyebilirsiniz. Bu yüzden dikkatli olmalısınız. Web sitesini analiz edip her şeyi kaldırırsan daha da optimize etmek için farklı yöntemler deneyebilirsin. Müşterilerimden bazıları maliyetlerini yüzde otuz oranında azaltmayı başardı ve hızlıca bir test yaparak senin için de aynı sonucu elde edebiliriz. Değişiklikleri kaydedin, günlükleri temizleyelim, ardından tekrar çalıştıralım. Böylece işlem tamamlanmış oluruz. Tamam, şimdi resimler yoktu. Ve burada yeşil ok ile gösterilen istekleri göz ardı edilen şekilde fark edebiliriz. Bant genişliği azalacak. Proxy'nizi optimize etmeyi unutmayın. Şu yani, proxy'nizi optimize edin. Resimlere ihtiyacınız yoksa indirmeyin. Sadece U R L'lere ihtiyacınız varsa bu yüzde yirmi, yüzde otuz tasarruf etmenin iyi bir yoludur. Bazen daha da fazla olabilir. Eğer Unlocker'ın tarayıcı otomasyonu için uygun olmadığını düşünüyorsanız şimdi bir göz atın. Unlocker, düz A P I istekleri için tasarlanmış bir araçtır. Bir varış noktanız veya hedef U R L'niz var. Onu Unlocker ile gönderir ve H T M L'i geri alırsınız. Olumsuz yanları nelerdir? Eğer web sitesinin JavaScript'i çalıştırması veya web sitesiyle etkileşimde bulunmanız gerekiyorsa Unlocker sizin için doğru araç değildir.
Neyse ki Bright Data'nın Unlocker gibi web sitelerini kilidini açmaya yardımcı olmayan Scraping Browser adında bir tarayıcı otomasyonu için başka bir ürünü var. Şimdi göstermek istediğim bir sonraki şey Scraping tarayıcısı. Bu nedenle Scraping Browser, müşterilerin karmaşık web siteleriyle etkileşimde bulunmak istedikleri için tasarlandı, ancak Bright Data'nın teknolojisinden faydalanmak istiyorlar. Parmak izi alma işlemi otomatik olarak arka planda gerçekleştirilir. Her oturum kendi I P'sine ve kendi parmak izine sahip olacak ve kodunuzu veya betiğinizi scraping tarayıcı üzerinden çalıştırmak çok basittir. Aslında tek yapmanız gereken bağlantıyı W S S üzerinden ve Bright Super Proxy'yi dokuz yüz iki yirmi iki numaralı limandan geçirmektir. Ve bu sunucularımızda gerçek bir Chrome tarayıcısı açar. Bu yüzden sunuculara ihtiyacınız yok. Tarayıcı kazıma işlemi için altyapıya sahip olmanıza gerek yok. Sadece dizüstü bilgisayarınızdan çalıştırabilirsiniz. Ve örneğin daha önce kullandığımız aynı hedef web sitesini kullanalım. Sadece size göstermek istiyorum ki bir scraping tarayıcısının ölçeklenebilirliği çok büyük ve çok basittir. on altı gigabayt RAM kapasitesine sahip basit bir ThinkPad dizüstü bilgisayar kullanıyorum. Şimdi sadece gösterelim. Örneğin şu anda sadece bir tane çalıştırmak istiyorum. Geliştirici araçlarını açacağız. Uzaktan çalışan tarayıcıyı görebileceğinizi size göstermek istiyorum ve hadi çalıştıralım. Görebileceğiniz gibi bir görev çalışıyor. DevTools'u açıyoruz. Bright Data üzerinden çalıştırıldı. Şimdi tarayıcıyı açan sunucuda neler olduğunu görebileceğiz. Bunlar web siteleridir, bunlar elemanlardır. Sayfa yüklendi. Biraz yukarı ve aşağı kaydırarak sayfanın düzgün yüklenip yüklenmediğini görebilirim ama orada, veri orada. O zaman senaryomuza geri dönelim ve burada neler olup bittiğine bakalım. Tamam, sayfa yüklendi. Ben koydum. Ekran görüntüsünü almadan önce burada elli bin milisaniye gecikme yaşanıyor. Beklemeyeceğiz. Veri mevcut. H T M L çıkarılabilir, ekran görüntüleri alınabilir, döngüde yüz kez çalıştırarak gösterebilirim. Sadece çalıştırıyorum. Sayfaya gidiyorum ve şu anda yüz sayfa açmak istemediğim için geliştirici araçlarını kapatıyorum. Scraping tarayıcılarıyla ölçeklendirmenin kolay olduğunu gösterir. Şu anda yüz tarayıcı açtım, yani sofistike bir betik değil. Bu web seminerinin amacı betik yazmayı değil, mevcut teknolojileri göstermektir. Böylece scraping yeteneklerine sahip olmadan bile küçük bir dizüstü bilgisayarda gerçekten yüz tarayıcı çalıştırabiliyorum ve ekran görüntüleri gelmeye başlıyor.
Tüm bunlar birbirine paralel olarak yapılır. Harika harika, istersen bin tane bile yapabilirsin. Tekrar ölçeklendirmek için harika bir teknoloji. Tüm kilidini açma teknolojisi motorun altında. Bundan faydalanın. Bitmesini beklemeyeceğim. Bir dakika veya daha kısa sürede bitecek. Sizi ölçeklendirmenize ve kazıma operasyonlarınızı optimize etmenize yardımcı olabilecek diğer ürünlerle ilerleyelim. Şimdi size bahsetmek istediğim bir sonraki konu scraping işlevleridir. Bright Data'da I D E adında bir ürünümüz bulunmaktadır. Hesabınıza girerek veri setlerine ve Web Scraping I D E'ye erişebilmelisiniz. Ve burada alt kısımda Web Scraper I D E ile başlayabilirsiniz. Bu temelde bir kodlama ortamı, bulut tabanlı, kendi scraperlarınızı geliştirebileceğiniz bir yer. Az kod gerektiren bir ortam ve genellikle kazıyıcılar çok optimize edilmiş bir şekilde ortaya çıkar ve binlerce kod satırı almazlar. Bu demoyu yaparken IKEA ürünleriyle devam edelim. Hemen kullanabileceğiniz şablonlardan sadece birkaçıdır. İşte Amazon nokta com'a temelde giden bir betiğimiz var. Arama yapar, sonra sayfalara geçer. Tek mi yoksa iki mi olması önemli değil. Girişlerimiz var. Anahtar kelime araması yaparız ve kaç sayfa geçtiğimizi takip ederiz. Tüm sayfaları tarar, ürünlerin U R L'lerini toplar ve burada daha fazla bilgiyi toplar. Ve sonra temel olarak her ürüne girer ve daha fazla veri çıkarır. Şu anda burada iki pencere bulunmaktadır. Temelde bir sayfa ile etkileşimde bulunduğunuz bir etkileşim kodumuz var. Tıkla, gezin, yaz ve benzeri. Ve ayrıştırıcı kodu temelde verileri çıkarmak istediğimiz yere gezindikten sonra devreye girer. Gördüğünüz gibi burada her şeyi seçicilerle ayırıyoruz. Ve ikinci adımda ürünlerin U R L'lerini topladıktan sonra bir ürün U R L'sine gideriz ve genellikle ayrıştırma işlemi yaparız. Şimdi bu tüm betik yaklaşık olarak burada yirmi bir satırımız var. Burada başka otuz dört satır daha var. Sonra bir sonraki adıma geçtiğimizde başka bir şeyimiz bulunuyor. Boş olan beş satırı burada saymayalım. Ve tabii ki ayrıştırıcı kod en büyük olanı, çünkü burada topladığımız yaklaşık otuz farklı veri noktası var. Bu veri noktaları için zaten otuz satır var. Ama genel olarak toplamda iki yüzden az satırdan oluşan ve aşağıdakileri yapan bir betikten mi bahsediyoruz, değil mi? Amazon nokta com'a gitmekten ve bir anahtar kelime yazmaktan bahsediyoruz, diyelim ki Xbox. Ardından bu ürünlerin tümünün her bir U R L'sini toplar. Sayfaları geçer, sayfa sayısını kontrol eder, ürünün içine girer ve daha fazla veri çıkarır.
Bu tür bir kod Visual Studios içinde binlerce satır alır. Ayrıca bir I D kolektörü oluşturduğunuzda her seferinde bir A P I uç noktası elde edersiniz. Bunu sana göstermek istiyorum. Şimdi demo hesabıma geçiyorum. Biraz bekleyin, hemen döneceğim. Ve işte örneğin inşa edilen her tek toplayıcının bir A P I ucu noktasına sahip olduğunu göreceksiniz. Temelde bunu A P I aracılığıyla tetikleyebilirsiniz. Çıkışın bir yapılandırma ayarı mevcut. Dolayısıyla bir şeyi hızlıca yeniden adlandırmam veya düzenlemem gerekiyorsa ayarlayabileceğiniz bir şemamız var. Başka bir şey de teslimat tercihidir. Böylece uçuş sırasında bir format seçebiliriz. Verileri tercih ettiğiniz depolama alanına otomatik olarak teslim edebiliriz. S üç veya Azure. Farklı bildirim türleri ve hepsi sizin için hazır olarak inşa edilmiştir. Yani buraya hazır olarak gidebilirsiniz. Bir scraper oluşturun, bir A P I uç noktası alın, verilerin otomatik olarak teslim edilmesini sağlayın, belki de webhook'unuza ve verileri toplamanın ve işlemenin tamamen otomatik bir sürecini hızlıca oluşturun. Web sitelerini kilitlemek için zaman harcamadan, A P I uç noktaları oluşturmak için zaman harcamadan, sunucuları kurmadan sadece hızlı ve kullanabileceğiniz hazır çözümler. Şu anda tek kısıtlama JavaScript'e dayanmasıdır. Şu anda sadece JavaScript kodlama arayüzü mevcut, ancak artıları çok büyük çünkü örneğin burada oluşturduğumuz işlevler var ve tam olarak ne yaptıklarını söyledikleri gibi yapıyorlar, ancak biraz farklı çalışıyorlar. Örneğin tıklayın. Buraya tıklayın ve pop burada fareyi hemen seçiciye tıklayarak teleport etmek anlamına gelir. Buraya tıklayın, bu fareyi yavaşça hareket ettirir demektir. Fare insan gibi bir görünüm sergiliyor. Zıplayabilir. Faremi görebiliyorsunuz, bazen sıçrama yapıyor, taklit edilmiştir. Yani tıklama yaptığınızda, yazı yazdığınızda, fare aracını kullandığınızda bu işlevler insan davranışını taklit etmek amacıyla gerçekleştirilir. Dolayısıyla web sitesi herhangi bir türde izleyici kullanıyorsa cihazı kullananın gerçek bir insan olduğunu görmelidir ve tabii ki tüm kilidin açılması kaputun altında gerçekleşir ve web sitelerini kazımak için harika bir yoldur. İstekleri engelleyebilir, birçok şey yapabilirsiniz. Deneyin, kazıma işlemleriniz için harika bir araçtır. Ve tabii ki üzerinden geçmek istediğim birkaç temel noktayı özetlemek gerekirse, çekirdek işinize odaklanın. Birçok şirketi gördüm. Temel işleri verileri işlemek olan ve mühendisleri işe alıp sunucular kiralayan ve veri toplamak için bu tüm altyapıyı kuran şirketler var ve bu sadece gerekli değil. Eğer şirketinizin ana işi değilse verileri toplama departmanınızı oluşturmanıza gerek yok.
Doğru modeli seçin. Daha önce konuştuğumuz gibi farklı modeller bulunmaktadır. Dış kaynak kullanabilir veya alternatif scraping yöntemini kısmen veya tamamen kullanabilirsiniz. Bu nedenle doğru modeli kullanarak kazıma işinizi optimize etmek önemlidir. Doğru I P türünü kullanmak, tarayıcı otomasyonunu mu yoksa sadece A P I'yi kullanmayı seçmek anlamına gelir. Tarayıcı otomasyonu kullanıyorsanız, gereksiz isteklerde bant genişliğini boşa harcamadığınızdan emin olun. Gerekli olan şeye odaklanın. Bant genişliğinde para tasarrufu yapabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Rafael Levi, iyi bir gün geçirin.